Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth'ta, artık söyleyebiliyorsam İngilizceyi pek bilmiyorum, özür dilerim. Last Day on Earth'ta limanda eşya arayışı. Artık ne bulursak. Her zamanki gibi diğer videodaki ben buraya atlayayım, sıkılırsınız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Limana geldim ben. Burada motorlar var. Acıkmışız, yemek yemiş, susamışız bir de. Şu motorları bir alabilsek keşke. Oyun çok donuyorsa özür dilerim. Bunlar burada biraz konuşuyor. Siz de okuyabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Diyalogları okumamı istiyorsanız bir dahaki videoda yorumlara diyalogları oku abi diye yazmayı unutmayın. Yani bunları hani illa siz okumanıza gerek yok. Ben de okurum size. Okumanıza gerek kalmaz yani. Burayı bir yine atlarım ben. Görüşürüz. Bu arada sesim gelmiyorsa, hani kısık geliyorsa özür dilerim. <clears throat> Mikrofonda bir sıkıntı var tabletin. Bir türlü sesim duyulmuyor. Ne kadar bağırsam da sesim yine de az çıkıyor. Özür dilerim. Yani sesimi fulleseniz de sesim daha az çıkar. O yüzden yani özür dilerim. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şey oldu daha demin. Bir anda attı beni. Ne olduğunu anlamadım.
Arkadaşlar bir sesler geliyor ama. Ben niye çıktım buradan? Neyse. Depoda da bir şey yok ki. Ne yapmam lazımmış? Çimento mu lazım? Ne lazım? Şunları almam lazımmış. Buradan gitmeyeceğiz. Şuradan. Gidebilsem. Oyun çok donuyor. Buradan bir şey yapamıyormuşuz. Burada bir tane adam vardı ama. Yokmuş. Neredesin sen? Ha, burada. Ne yapıyorsun? Biliyor musun bazen keşke geçmişe yolculuk edebilsem diyorum. Niye? Çok da umurumdaydı. Ne? Gelin gelin hadi, hadi. Niye bu çan çalıyorum bilmiyorum ama yine de çalıyorum. Girelim bakalım. Yine mi be? Evet arkadaşlar, tekrar oraya geldik. Nedense içimden oraya girmek istemiyorum. Bana okuyamadım. Sanki binlerce çift göz tarafından izleniyoruz gibi hissediyorum. Girme oraya, girme girme. Öldür öldür öldür. Kaç kaç kaç. Ne oluyor be? Ne oluyor? Hayır geber. Ne oluyor? Gitmeyin. Nereye? İçinde kullanışlı bir şey yazıyordu orada. Ne yazıyor? Ne diyorsun? Depo. Ya bunları açamıyorum ben. Ya çok da umurumdaydı be. Gidiyorum ben. Ne yapacağız? Ne istiyorsunuz benden? Al kapıyı açtım. Hadi gebertin. Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum. Zehir oldu orası. Evet, gitmeyeceğim ben. Neredesiniz? Niye ben kapıyı açıyorum arkadaş? Siz açsanıza. Al açtım. Gebert. Bana gelme. Bana gelme. Geber. Hayır bana niye geliyorsun? Git. Bana gelme. Git. Öldürsenize şunları. Oğlum nereye?
Ben bir şey yapamıyorum mu? Evet. Ben vallahi bir şey yapmayacağım ona ya. Şimdi patlar matlar. Kaçıyorum ben. Korktu. Korkmadım, korkmadım. Korkmadım ben, korkusuzum. Öl. Bak ne oldu lan? Ne oldu lan? Böyle hayal etmemiştim. Neyse önemli değil. Yapacak çok işimiz var falan filan. Görünüşe göre henüz bir her şey bir şey bir şey. Sen yapamazsın onu kardeş, ben yaparım. Oyun dondu ha. Yükselt. Ne gerekiyor? Hay Allah'ım. Bunları nasıl alacağım ben? Sen ne bekliyorsun orada? Al açtım, gir. Başka ne yapacağız? Bir şey var burada. En yüksek erişim seviyesi. Gireyim ben o zaman buraya. Biyolojik reaktör. Bu mu? Evet. Tövbe. Ne yapacağım ben? Burada bir şey var. Hay Allah'ım. Ne yapmamı bekliyor bunlar benim? Ne yapacağım ben şimdi? Bunları açamıyorum ki. Çözemedim ben bunu. Bu ne var? Bu ne? Alıp koydum işte eşya. Hay Allah'ım. Ben burada bir videoyu durdurayım. Çok uzun sürecek bu. Biraz saçmaladım ben iyice. Ben biraz durdurayım da yaparım ben. Arkadaşlar sonunda anladım. Bunları kırmak için küçük demir balta gerekiyormuş. Küçük demir balta da bir türlü yapamadım ben. Daha doğrusu yapacak malzemem yok. Bunlar lazımmış. Bir kere yapmıştım. Malzemem bitti de. O yüzden şu anda yapamıyorum. Burası için de küçük demir balta gerektiği için daha fazla devam edemiyorum. Yani videoyu burada keseceğim. Ondan sonra eve doğru bir yer, haritaya doğru gideceğim. Orada bir şeyler, etkinlik falan bulursak onları yaparız. Yani şu anda limanda işimiz bitti. Arkadaşlar burada bir kapı buldum. Açacağım inşallah içinden çok fazla zombi çıkmaz. Yoksa ölürüm. Hay Allah'ım, diğer taraftan kilitlenmiş diyor ya. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Arkadan bir şey bulabileceğiz mi? Burada da bir şey yok ki. Ne bu?
Yeni tarif mevcut. Ana. Selam. Teslimat sırasında konvoyla iletişimde kal ve herkesin sağ salim döndüğünden emin ol. Ne diyorsun sen? Bir şey diyor musun sen bana? Neyse. Bu ne? Ne? Dondu bu. Ne? Yol yok. Civardaki odaya giden köprü kötü durumda. Onarım için malzeme gerekli. Yüksek moral. İnşaat gürültüsü olmayan bir tatilde. Tatil denir mi hiç? Malzemeler gerekli. Av hazırlığı. Tuzak ve kapan yapmak için bir kutu malzeme ihtiyacım var falan filan. Sen ne yapıyorsun? Suyu verimli bir şekilde pompalamak istiyorsak bir jeneratöre ihtiyacımız var. Nefesim kesildi. Jeneratör gerek. Buraya gidilmiyor. Buradan bir şey geliyor oradan ya. Bir takip edeyim. Ne bu? Ne be? Pompa bu. Basbaya pompa. Ne olacak başka? Kapı var burada. Lan. Orayı açtım, şimdi de bu kapıyı açıyorum. Şurası kilitliydi ya. Oraya nasıl açacağım? Ha, şuradan. Ha, açtım. Bir şey mi paketliyorsun? Buyur. Masa boş. Ben siparişimi tamamladım. Sadece bir şey gerekiyor falan diyor. Depo. Otomatik paketlemenin yolu. Neden elle paketliyoruz? Ne bu? Kutu montajcısı. Ne hadi? Heh. Boş bir temel kutu. Boş alet çantası. Soğutucu. Ender malzeme kutusu. Boş temel malzeme kutusunu yaparım ki ben. Tamam. Şey yapsam mı ki ya, bir tane görev alsam. Yolu yok. Şunu bir yapsam mı? He. Şey yok bir tane. Şundan yok, şundan. Bu ne yapıyor? Paketleme çantası. Bir kutu temel malzeme. Oha. Ben bunları nasıl yapayım? Ha, şunu yapamam. İkincisini yaparım. Da birincisi zor, şu ikinci şey. Neyse ben buradan çıkıyorum. Limanda işimiz bu kadardı. 3 dakikamız kaldı zaten. 15 dakikaydı video.
Arkadaşlar burada bir gaz istasyonu, benzin istasyonu buldum. Bir gidelim oraya, bir bakalım ne var acaba. Pek bir şey yoktur gerçi ama yani bir bakalım. Girelim. Burada keseceğim videoyu yine. Arkadaşlar biri bir şey çalıyor şurada. Ne var bu? Ne? Niye? Gidiyor, geleyim işte. Niye? Hayda. Sen ne yapıyorsun kardeş? Nesin sen? Kılıç sallayayım sana. Öl. Bu ne? Lucky chest. Yok hiçbir şey. Bomboş bu. Bu ne? Hiçbir şeyim yok ki benim. Siz ne yapıyorsunuz? Hello. How are you? Allah'ım. Tövbe tövbe. Sen ne yapıyorsun orada? Ben de geleceğim, bana ne? Silahlı sokmuyorsunuz mu? Al, silahım yok işte. Açsan kapıyı. Nereden gireceğim ben buraya? Video bitiyor arkadaş, yani bir içeri sokmadınız. Neyse şansına sandığa koyayım bari. Koyulmuyordu. Geberim be. Lan? Ne oldu? Lan? Lan özür dilerim. Özür dilerim. Şikayet etme beni. Şikayet etme beni. Ne yapıyorsun? Gitme. Gitme. Hayır. Bana niye dur diyor bu? Sen de öl. Sen de öl. Video bitecek. Hayır. Olamaz. Video bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşım kanalında var. Açıklamada onu da abone olun. Hadi bay bay.